Merhabalar. The Rock versus. Sheamus maçına hoş geldiniz. WrestleMania elemeleri için çok önemli bir maç. Şimdi eğer bu maçı Sheamus kazanırsa eski dostlar dövüşecek.
Evet.
John Cena ve Sheamus. Fakat The Rock kazanırsa tehlikeli şeyler olacak.
Yani The Rock'la John Cena da dost. Bu iyi başladı.
Aslında bu hafta çekmeyecektik bu videoları ama cumartesi ve pazar bu ilk iki maç yüklenecek. Sonra sırasıyla pazartesi, salı diye gidecek. Zaten e, bir dahaki hafta cumartesi muhtemelen şey yapacağız. E, finalini yapacağız Extreme Rules'un. Rosey de kemer maçına çıkacak.
Maçına çıktı. Bir de sürpriz.
Rosey e, ama Hell in a Cell maçına çıkacak. Hell in a Cell çok zor bir yer. Bir de yani e- eski üvey kardeşiyle maça çıkacak. WrestleMania Universal kemeri için, Universal Championship için dövüşecekler. Bu arada normalde pek ilgilenmem ama size ek bir bilgi. Brock Lesnar Roman Reigns maça çıktı kemer maçına ve iki kemeri de Brock Lesnar kazandı W W E'de. Onlar şimdi W W E'de de güreş- güreşiyor.
Yani e, SmackDown'da da Brock Lesnar kazanmıştı.
Evet.
Ama Roman hak ettiğini düşünüyorum ben. Yani Roman yirmi üçe kadar geldi. Yani Brock Lesnar sonradan geldiği için kazandı bence.
Bence de.
Sheamus. Evet.
O Spike geldi. Spike Buster.
Pin geldi The Rock'tan. Bir, iki ama Sheamus kurtuldu.
The Rock hakeme kızıyor. Hakem senin ananı avradını şey diyor.
The Rock.
Oh. Bir tane finisher çekmiyor resmen.
Evet, Sheamus aniden kalktı.
Oo. Bir.
Evet. Bir, iki ve The Rock kurtuldu.
Oo.
Rock kurtuldu. Evet. Sheamus. Sheamus'dan sıkıntı. Kafasına kafasına vuruyor. Sheamus. Şimdi eline bir darbe.
Sheamus üstünlüğü koruyor. Seyirciler çıldırıyor resmen Sheamus'un bu hareketlerine. Oo.
Aa, şu anda bakılırsa Sheamus alabilir ama benim görüşümde The Rock alır. Yani,
Oo.
yani aslında The Rock alabilir. Alabilir, alamaz ya. Sheamus alır.
O Sheamus kalktı.
Sheamus kurtuldu. Evet, ben Sheamus alır diyorum. Evet, The Rock da kurtuldu.
Oo.
Ama ikinci de kurtulamadı. Pin geldi. E, hakem. Tekrar pin. Bir ama yine bir de.
Bir de kurtuldu bu sefer The Rock.
Evet, sert darbeler.
Bu maçı The Rock kazanırsa hakem sayesinde kazanmış olacak.
Evet.
Bence.
Sheamus üstünlük kuruyor.
Oo. Spinebuster. Finisher çekmedi garip bir şekilde ama Sheamus kurtulabilir.
Bir, iki, ve Sheamus kurtuldu.
Oo, finisher Rock Bottom geldi. Bu sefer bitebilir. Bir, iki, üç.
Bir, iki, ve ama Sheamus.
Aa! Sheamus resmen bu maçı kazanmak istiyor diyebilir miyiz? Diyebiliriz.
Değil mi? Evet.
Şu an ben The Rock yerine olsaydım pin atardım.
Sheamus çok pis ilerliyor.
Ee, biz buradan çıkalım. Gruba çağırıyor bir arkadaş bizi.
Evet.
Maç çok güzel devam ediyor. Süper devam ediyor. Hoş geldiniz ee, Umut Bey.
Selamünaleyküm.
Maçımız çok güzel devam ediyor. Extreme Rules maç.
Evet. Can Aksoy da geldi.
Extreme Rules'da The Rock versus
Sheamus.
Sheamus.
Bu sefer The Rock.
Sheamus iki ve üç kazanan The Rock oluyor.
Bir.
Bakın şimdi şunu iyi dinleyin. Him is your winner. The Rock.
The Rock kazandı.
Mükemmel savaşmış.